Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmikli un helvası yapacağız. Fıstıklı. iki yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledik. Yağımız eridi. Şimdi içerisine fıstıklarımı ve biraz da ben ceviz ekledim. Cevizlerimi ekliyorum. Tuzsuz fıstık olacak. Şimdi bunları güzelce bir kavuracağım. Fıstıklarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Biraz fıstıklarımızı yağda kavuracağız. Kavrulan fıstıklarımıza bir su bardağı irmik, üzerine bir su bardağı unumuzu ekliyoruz ve hepsini birlikte kavuruyoruz. İrmiğimizi kavuruyoruz. Yalnız sürekli karıştırın ki yanmasın. Hafif rengi dönene kadar kavuracağız. Sonra şerbetini ekleyeceğiz. İrmiğimizi, unumuzu ve fıstığımızı kavurduk. Rengi pembeleşti. Şimdi bu aşamada rengi bu şekilde olduğunda şerbetimizi ekleyeceğiz. Şerbetimizi kaynatmamıza gerek yok. iki su bardağı suya bir buçuk bardak şeker ekliyoruz. Suyun içerisinde karıştırarak eritiyoruz. O şekilde ekliyoruz. Şimdi erittiğim şerbetimi ekliyorum. Şerbetimizi ekledik. Yavaş yavaş karıştıracağız. İçerisinde un da olduğu için karıştırarak pişirmenizi tavsiye ederim. Yoksa altına yapışıyor. Helvamız kavrulmaya başladı. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Ben bu aşamada biraz limon kabuğu eklemek istiyorum. Hoş bir aroma veriyor. Siz isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Ama eklerseniz daha güzel olacaktır. Şerbetini çekmeye başladı. Karıştıra karıştıra bütün şerbeti yediriyoruz. Karıştırmayı bırakmayın. Unlu olduğu için tavan dibine yapışır. Helvamız şerbetini çekti. Bu kıvama geldiğinde ocağınızın altını söndürün. Sıcak bir serviste servis edin. Helvamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İsterseniz üzerine tahin ekleyebilirsiniz. Ben biraz ekleyeceğim. Farklı güzel bir lezzeti oluyor. İçerisine de biraz ceviz üzerine gezdiriyoruz. Afiyet olsun.